Bir şeyh efendiden tövbe almanın İslam'da yeri var mıdır?
Yani zaten İslam'da kişiyi tevbeyi kendisi yapar. Yani bir başkasının başkası adına tevbe etmesi gibi bir şey söz konusu değil. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu, Estaizu billah ve tubu ilallahi cemi'an. Topyekün Allah'a yönelin. Tevbe yönelmek demektir zaten. Ama burada şöyle bir mesele var. Kul ile Allah'ın arasına girmek olarak tabir ediyorlar bunu bazıları. Peygamberler de giriyor. Peygamber aleyhissalatu vesselam sahabe-i kirama bir gün fakaleli ashabihi, ashabına diyor ki bâyi'ûni, bana beyat edin. Ala ellâ tüşrikû billahi şey'en, Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmayacaksınız. Ve la tesriku, çalmayacaksınız. Ve la teznu, zina etmeyeceksiniz. Ve la taktulu evlâdekum, çocuklarınızı öldürmeyeceksiniz. Bu gibi hususlarda beyat alıyor, söz alıyor sahabeden. Sahabe bunları direkt olarak Allah'a söz olarak veremez mi? Verir. Ama Peygamber aleyhissalatu vesselam hani buyuruyor ya, kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyyeti. Hepiniz birer bekçisiniz ve herkes beklediklerinden mesuldür. Doğal olarak insanın başında bir üstadın, hocanın bulunması ve o hocanın onu belli şeylerden tevbe ettirmesi, bazı günahları yapmayacağına dair ondan söz alması, bugün tarikatlarda da beyat adı altında bu vardır. Nitekim Zekeriya Kandahlevi rahimehullah Eşşeria ve Tarikasında kitap olarak beyat bölümünde bu hadisle buna dair delil getirir. Yani bu anlamda tövbe almak, gidip bir şeyh efendinin elinden ben bunları yapmayacağım, bütün günahlardan tevbe ettim şeklinde bir tevbe alınması kesinlikle sünnetin zımnında, hadisin zımnında değerlendirilebilecek olan bir şeydir. Bu bidattır, böyle bir şey dinde yoktur, kendin tevbeni Allah'a yap şeklinde yorumlanması da son derece yüzeysel ve sığ bir yorumdur. Bunun ilmi olan hiçbir tarafı yoktur. Çünkü zaten kişi tevbesini tabii ki Allah'a yapacaktır ama burada ve teavenu alel birri ve takva, bir iyilik ve takva üzere bir yardımlaşma söz konusu. Yani Müslümanlar böyle birbirine yardım ederse, bir şeyh efendiye böyle belli günahların işlenmeyeceğine dair söz verilirse, insan tabii ki gördüğü bizatihi münasebette bulunduğu, beraber hemhal olduğu insana karşı bir sorumluluk hisseder. Dolayısıyla bu anlamda bir sözleşmede bulunulması, bir tevbe alınması insanın dinini daha düzgün şekilde Allah'a yaptığı tevbeyi koruması, onda sadık kalmasına bir yardımcıdır. Onun için bu sünnette var olan beyat kavramına da dahil edilebilecek ve el ulema verasetul enbiya, alimler peygamberlerin varisleridir. Hakiki kamil mürşitler böyledir. Onların faaliyetleri irşada dahil olan bir şeydir. Ve bu anlamda da insanlardan almış oldukları tevbenin elbette sünnette, İslam'da yeri vardır.